Şu an neredeyiz? Efendim Vali Saim Çotur Ortaokulu'ndayız. Vali Saim Çotur Etiler Konuksever'de öğrencileriyle kucaklaşan bir okul ve sezon sonu geldi biliyorsunuz. Tüm eğitim ve öğretim yapan okullarımızda sezon sonu, yıl sonu etkinlikleri ve kermesler var. Biz de bugün Vali Saim Çotur'u bu güzel etkinliğinde ziyaret ediyoruz. Okul müdürü Sayın Abdullah Turan var. Hoş geldiniz.
Merhabalar, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Okulumuz 1850 öğrenciden oluşmakta. Hem ilkokul hem ortaokul öğrencileri mevcut. Yaklaşık 950 ilkokul, 800 de ortaokul öğrencimiz var. Şimdi okul eğitim öğretim yuvasının yanında hem yaşanım hem deneyim kazanma yeridir. Biz de öğrencilerimizle, velilerimizle böyle bir etkinlikte buluşmak istedik. Pandemiden sonra hem öğrencilere hem velilere hem de bize iyi geldi diyebiliriz bu etkinliği.
Katılım çok yoğun bir trafik var. Velilerin de çok katılımı. Zaten bütün sistem veliler üzerinden işliyor. Yani okul öğretmenleri, okul idaresi çok katkıda bulunuyor.
Evet.
Koordinasyonunu yapıyor ama veliler yaptıkları el emeklerini okula katkı sağlamak için bulunuyor. Burada tezgahların başında satıyorlar. Neler söylersin?
Evet. Şimdi hem öğrencilerimiz hem velilerimiz böyle bir etkinliği özlediği için bizler aslında hem gelir kaynağı değil, çocukların beraber yiyip içeceği de bir etkinlik. Normalde aslında baktığın zaman dışarıda çok fahiş fiyatlarda olan şeyler burada 1-2 lira, maksat çocuklar beraber yesinler, beraber eğlensinler. Okula da bir katkı sağlamak istesin veliler. Bunun için yapılan bir etkinlikti. Sağ olsun bütün velilerimiz de katılım sağladı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere.
Şimdi okullarda daha önceden de ekranlara taşıdığımız okullar var. Bu son zamanlarda yıl sonuna kadar farklı okulların etkinliklerini muhtemelen ekranlara getirmeye çalışacağız. Ama okullar sağladıkları gelirlerle ekonomik durumu düşük öğrencilere gerçekten çok katma değer sağladıklarını biliyorum. Okullarımızın ihtiyaçları çok. Bu okullar bizim okullarımız. Yani devletimiz gereğini yapıyor ama vatandaş olarak biz de aldığımız küçük ürünlerle katkı sağlıyoruz. Neler söylersin?
Evet. Şimdi dediğimiz gibi hem maddi durumu yetersiz olan, bir de maddi durumu yeterli olan velilerimiz var. Sağ olsunlar o velilerimiz de bizim maddi durumu yetersiz olan velilerimize, öğrencilerine yardım ediyorlar. Yaklaşık bu yıl 450 tane öğrencimize az veya çok bir yardım ulaştırdık.
1800 öğrencide hemen hemen %25 gibi bir öğrencimize yardım ulaştık. Bunlar da tabii durumu yeterli olan velilerimizin durumu yetersiz olan velilerimize sağladığı katkılardan kaynaklı oldu.
Ne kadar güzel bir imece değil mi? Ne kadar güzel.
Tabii tabii. Hani biz de bu konuda farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Hani bugün bize yarın ona tarzında bir yaklaşım tarzıyla velilerimize anlatıyoruz. Bizler sadece aracıyız burada. İyi ile buluşturmaya çalışıyoruz tüm velilerimizi. İyi ile güzelle.
Evet. Efendim, bütün velileri kutluyorum. Katkı sağlayan tüm öğretmenleri okul müdürü Abdullah Turan Bey'in nezaretinde, nezdinde bu işe emek vermiş, gönül vermiş, dışarıdan böyle nezih, hoş ortam yaratan küçükten büyüğe herkesi yürekten kutluyorum. Ben okul kermeslerini çok önemsiyorum. Çünkü ortaya koydukları tavır bir imece usulü bir iyilik hareketi aslında. Yani hem karnınızı doyuruyorsunuz, hem belki bulamadığınızı burada daha uygun fiyata alıyorsunuz. Mesele sembolik bir para, mesele sadece bir gönül birlikteliği.
Evet. Önemli olan paylaşabilmektir demişti bir abimiz. Hani bir ekmeği tek başına yemek değil, 5 kişi, 6 kişi paylaşabilmektir. Mutluluk odur bence. Biz de burada öğrencilerimizi gördüğümüz zaman bir tabağa 3 kişi birleşerek paylaşıyorlar. Biri başka bir şey alıyor, biri başka bir şey alıyor. Ortada birleştiriyorlar, bir sofra kuruyorlar.
Zengin bir sofra oluyor.
Evet, hem paylaşmayı öğreniyorlar hem farklı bir etkinlik yapmayı öğreniyorlar. Bu açıdan da güzel bir etkinlik oldu diye düşünüyorum. Çocuklarımız mutlu olsun, bizim gayemiz bu.
Peki son olarak ekran başında sizi tanıyan Vali Saim Çotur'a da öğrencilik yapmış, mezun olmuş, hatta hala okuyan tüm veli ve öğrencilerinize ne söyler Vali Saim Çotur'un müdürü?
Ben emeği geçen, bugüne kadar okula katkı sağlamış herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Umarım herkes hedeflerine ulaşır. Geçen sene baktığımız zaman okulumuz LGS'deki başarı oranı okulun gelmiş geçmiş en yüksek başarı oranıydı. Bu başarı giderek artarak devam edecek. Biz paylaşarak, severek başarıyı arttırmayı istiyoruz. Onlar da bize bu konuda destek sağlarsa sevinirim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Efendim,
Teşekkürler.
Antalya Muratpaşa Vali Saim Çotur İlkokulu, ortaokulu, komplike bir okul. Kalabalık bir öğrenci trafiği var. Bugün yıl sonu kermesine Söylem Haber Ajansı olarak biz de katıldık.
Var olun.
Okul müdürüne kıymetli bilgilerinden dolayı Sayın Abdullah Turan Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür
Emek sağlayan, başında, ortasında, sonunda da söyleyeyim, yüreğini koyan öğretmenlerimizi, velilerimizi ve öğrencilerimizi yürekten kutluyoruz.
ederiz. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Efendim Vali Saim Çotur Okulu'ndaki kermesteyiz. Kermeste de birkaç cümle velilerimizle görüşmek istiyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Kiminle görüşüyoruz? İsim ne?
Mine ben, Mine Gözükır.
Mine Hanım. Çok güzel bir atmosfer var. Çok kalabalık bir ortam var.
Evet, çok güzel.
Neler yaptınız?
Evet.
Neler söylersiniz?
Şimdi şöyle bir şey, bu kermesimiz okulumuzun yararına bir kermes. Burada öğrencilerimiz için oyun alanlarımız mevcut. Yiyecek içecek gruplarımız var aynı şekilde. Çocuklarımız eğleniyor, çok mutlular. Biz de çok mutluyuz. Sizden de çok teşekkür ediyoruz. Geldiniz, şereflendirdiniz bizi. Herkesi okulumuza bekliyoruz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Gülsüm Tatar.
Gülsüm Hanım.
Öğrenci velisiyim.
Öğrenci velisiniz. Güzel bir kermestesiniz.
Evet.
Neler söylersiniz?
Çok güzel. Valla böyle organizasyonların her okul tarafından zaten yapılıyor, yapılması çok güzel bir şey. Yani insanların birbiriyle kaynaşması, çocukların buluşması, ailelerin tanışması açısından yani baharı kutlamak gibi bir şey.
Baharın müjdeleyicisi diyor.
Evet, evet, evet. Baharın müjdeleyicisi.
Bir de yapılan ekmekleri, yemekleri paylaşmak.
Tabii. Evet, evet. Böyle bu şekilde de paylaşıyorsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Ben sizi tanıyabilir miyim?
Ben Fatma Yılmaz, teknoloji tasarım öğretmeniyim.
Evet, bir okul öğretmenimizi de burada bulduk. Hocam neler söylersiniz? Vali Saim Çotur'da çok güzel bir etkinliğe ev sahibi yapıyorsunuz.
Valla şu anda bir kermes düzenleniyor. Tüm öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, velilerimizin katkısıyla. Hepsi büyük bir emek gösterdi. Teşekkür ederiz hepsine. Ellerine sağlık. Okulumuz için bir faydalı bir gün olur umarım.
Evet, çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Efendim, Vali Saim Çotur Okulu'nun kermesine katıldık. Kermesin renkli yüzleri, renkli insanları, renkli çocukları vardı. Burada yaptıklarını veliler bir başka öğrenci gruplarıyla, bir başka kardeşleriyle bugün ekmeklerini Vali Saim Çotur'da bu öğrenciler için paylaştılar. Güzel bir imece usulü hem okula katkı hem ihtiyaç sahiplerine katkı sağlamış oldular. Biz de bugün buraya tanıklık ettik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına başta kamerada İsmail abimize güzel görüntüler aktardığı için çok teşekkür ediyoruz. Katkı sağlayan okul müdürüne, öğretmenlerimize, velilerimize ve tüm öğrencilerimize selamlar gönderiyoruz. Antalya'dan Allah'a emanet olun efendim.